Bizim takımımıza iskorpit vurdu. Boyutu büyük olsaydı alıkoyacaktım çünkü benim en sevdiğim, yemekten en çok haz aldığım, lezzet bakımından da oldukça lezzetli olan bir balık olan e, bu iskorpit balığı. E, çok lezzetli, çok seviyorum bunu ama bunu tutanlar olursa, yeni tutanlar bu alt çeneden kavrayabiliyorsa kavrasın. Aksi halde bu iğneleri zehirlidir. Şu üstündeki gördüğünüz olan iğneler, bakın hatta belli bile oluyor. Bu iğneler zehirli. Altındaki şurada da vardır o iğnelerden. Sonra şu yanaklarda da vardır. E, tutarken çok dikkatli olun. Özellikle yeni tutanlar bu konuda dikkatli olsun. Alerjiniz falan varsa hastanelik yapabilir sizi. Şimdi ben bunu e, çıkartıp suya iade edeceğim. Şöyle bir balık, çirkin denizlerin kralı <laughs> dediğimiz e, çirkin kral. Çirkin kralı tuttuk. Şimdi salıyoruz. Evet. Şöyle. Heh, hızlıca kayboldu.